Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Bugün sizlerle hem gelecek kariyer planları üzerine hem de mevcut üniversite eğitimi, yüksek öğrenimdeki yanlışlar üzerine bir muhabbet yapacağız. Lütfen izlemeye devam edin. Sevgili dostlarım, bildiğiniz üzere Türkiye'de bu korona olayı ile birlikte eğitim ve öğretim şekli değişmiş durumda. Online eğitim artık insanlar tarafından daha çok benimseniyor. Okula gitmeden, kampüse gitmeden birilerini izleyerek, birilerinin online sınavlarına girerek diploma almanın saçmalığı insanların, öğrencilerin, hatta velilerin kafasında giderek bir soru işareti olarak büyümeye başlamış halde. Peki gençlerin kendine şunu sorması lazım bence bu durumda. Üniversite eğitimi gerçekten bize bir şey katıyor mu? Gerçekten bir değeri var mı? Yoksa burada çok büyük bir Ponzi sistemin içerisine düşmüş durumda mıyız? Yoksa üniversite eğitimi almadan da kariyerimi, geleceğimi bir şekilde ilerletebilir miyim? Sosyal hayatın, sosyal e, toplumsal davranışların bana üniversite mezunu olduğumda ve olmadığımda farkları nelerdir diye bir merak söz konusu. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar, ben şuna inanıyorum. Üniversite eğitimi gerçekten önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü üniversitede karşılaştığınız zorluklar, çünkü üniversite eğitimi boyunca çok zeki olsanız dahi, işte çok egolu olsanız dahi, aileniz tarafından çok fazla şımartılsanız dahi üniversite sürecinde ödevlerinizi yapmalarda, projelerde karşılaştığınız zorluklar, sınavlarda karşılaştığınız zorluklar sizi hayata karşı nefsi olarak terbiye etme görevi yapıyor. Yani o egonuzdan, yani o el bebek gül bebek büyütülmenin, o şımarıklığın saçmalığını, gereksizliğini üzerinizden atabiliyorsunuz. Çünkü sizden her zaman daha çok bir şeyler bilen insan olduğunu görüyorsunuz. Sizden daha çalışkan olan insanlara nasıl hürmet göstermeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. İyi not tutan bir insana sizden zayıf olsa da, sizden fakir olsa da nasıl diyalog kurup onunla nasıl işbirliğine gitmeniz gerektiğini, herkese saygılı davranmayı gerektiğini, hatta üniversite ortamındaki, Türkiye'de ne kadar var bu tabii tartışılır ama üniversite ortamındaki çok kültürlülükle, yani o multicultural yaşam tarzıyla sivri taraflarınızı, ön yargılı taraflarınızı resmen eğlemeye başlıyorsunuz. Yani o sivriliklerinizi yok etmeye başlıyorsunuz kampüs hayatında. Bu önemli bir şey. Fakat online eğitimin yayılmasıyla birlikte üniversitedeki eğitim kalitesinin, üniversitedeki işte beş altı tane önemli dersi birden almaya çalışıp haftada bir iki ders o dersi, yani o başlıktaki dersi bir iki saat alıp onun aslında hafızanızda yeterince yer elde etmediğini ve mezun olduktan sonra aslında çok da bir şey öğrenmeden mezun olduğunuzu anlamaya başlıyorsunuz. Bu özellikle Top tier üniversiteler haricindeki üniversitelerde yüzde seksenlere belki de yakın, yüzde doksanlara yakın bir orandan bahsediyoruz. Yani adam mühendis olmuş X Anadolu şehrinden, makine mühendisi, ne bileyim elektronik mühendisi, endüstri mühendisi. Fakat ne AutoCAD'den anlıyor, ne doğru düzgün teknik terimlerden anlıyor, ne doğru düzgün matematik hesaplarından anlıyor, ne diferansiyel denklemlerden anlıyor, ne onları nerede kullanacağından anlıyor. Ve mezun olup iyi bir niyetli, iyi bir çocuk olarak hadi piyasa beni pişirsin diyor. İşte bu tür kriz durumlarında, şu an yaşadığımız gibi kriz durumlarında iyi niyetli olmanızın, çok iyi bir insan olmanızın, işte hiçbir zarar vermeyen, ne iş verilse yapılan, yapabilen bir insan olmanızın çok da anlamı, çok da değeri yok. Çünkü piyasa böyle iş bilmeyip aslında çok iyi niyetli olduğunu iddia eden insanlarla dolu. Burada gençlerin fark etmesi gereken önemli bir konu var. Ben niş olarak hangi konuya odaklanmış durumdayım ve burada nasıl uzmanlık kazanabilirim? Bunu çözmeleri lazım. Bunu daha üniversiteye girdikten bir sene, bir, ilk bir seneyi bitirdikten sonra karar vermeleri gereken bir aşama aslında bu. Ama Türkiye'de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Türkiye'de üniversite öğrencilerine mentor olabilecek bir alan, bir departman yok üniversitelerde. Normalde Amerika'da şöyle e, mentorlar var, kariyer danışmanları var. Bir üniversite öğrencisi aklındakini gidip, olmak istediklerini gidip bu kariyer danışmanlarına sorup burada yönlendirme alabiliyorlar. Fakat Türkiye'de çocukları bir sınava sokuyorsun, işte Ö S S'ydi bizim zamanımızda, şu an adı ne bilmiyorum. Orada iki milyon insanı vurup diye alıp sonra dağıtıyorsun etrafa. Böyle şey gibi, çil yavrusu gibi, kime neresi düştüyse kumarhane gibi bir yerlere dağılıyor bu çocuklar. Sonra dört sene bedavaya hadi dağılın burada takılın diye bırakıyorsun bu çocukları. Bu çocuklar orada ne olursa olabilecekler. Ama olmuyor işte. Yani her yıl bir milyon insanın mezun olduğu Türkiye'de üç beş tane üniversite mezunu öğrenciler gerçekten rahatlık denilebilecek seviyede iş bulabiliyorlar ki rahatlık da denilemez. Yani bugün e, biz bir iş ilanına çıkıyoruz bizim sözlüklerde. Asgari ücret veya asgari ücretin biraz üstüne maaşlar vereceğiz. Yani inanır mısınız Boğaziçi'li, Bilkentli, İTÜ'lü arkadaşlar başvuruyorlar yani. E, ki biz orta seviyenin, yani şu anda sekiz dokuz kişinin çalıştığı bir ofisten, dijital ajanstan bahsediyoruz. Oysa ki bu arkadaşların yeri çok daha iyi yerlerde olmaları gerektiğini düşünüyorum. Biz ofis olarak bunlara çok iyi bir hani atlama olanağı sağlıyoruz. Çok şey öğretiyoruz piyasayla alakalı ama piyasanın bu kadar acımasız olması işte benim söylediğim şeylerin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Fakat siz mesela bir tane bir konuda derinleşseniz, mesela bir konu hakkında uzmanlaşsınız veya en azından Türkiye piyasaları şartları gerçekliğini kabul edip yurt dışına hizmet vermenin, yurt dışına remote veya işte Türkiye'den veya yurt dışına giderek çalışmanın yollarını bulabilseniz üniversite sürecinde çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi mesela kendimden, kendi eğitimimden bir örnek vermek istiyorum.
Biliyorsunuz makine mühendisliği çok yaygın bir bölüm. Türkiye'de çok fazla okunan bir bölüm. Her üniversite makine mühendisi resmen fışkırtıyor piyasaya. On binlerce mezunu veriliyor. Yıldız Teknik'te bile on binden fazla zannederim mevcut şu anda dahi makine mühendisliği öğrencisi var. İkinci öğretim falan filan. Şimdi ben gemi makine mühendisliği okudum. Gemi makine mühendisliği makine mühendisliğiyle neredeyse kafa kafaya aynı teknik dersleri verildiği bir bölümdür. Ben gemi makine mühendisliği okurken şuna inanarak okudum. Ben bu bölümden mezun olduğumda çok iyi maaş alacağım ki o zaman daha dolarla T L arasında böyle uçurum da yoktu. Çok iyi maaş alacağım çünkü yurt dışında çalışacağım. Aldığım eğitim ve aldığım diploma yurt dışında her yerde geçerli olacak diye bir beklentiyle bu bölümü seçtim, bu bölüm, bölüme odaklandım ve bu bölümde kariyer yapmaya çalıştım. Ve abi henüz yirmi dört yaşında gerekli olmadığı halde master'ımı da yapıp mezun olduğumda ilk kontratımı Facebook hesabıma atmıştım. Yıl iki bin on iki ve o zamanlar beni takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. İnci Sözlük'ten falan para kazanıyorduk internet girişimlerinden ama ben mesleğimi okumuşum o kadar yani. Yapmam gerekiyordu ve kontratımı atıp daha ilk maaşta tecrübesiz sadece altı ay staj yapmış öğrencilik sırasında bir yeni mezun olarak beş bin dolar arkadaşlar beş bin dolar altı aylık kontratı, yani aylık beş bin dolar maaşlı kontratı imzalayıp gemiye çıkmıştım. Çünkü uluslararası sularda mühendislik yapabiliyordum. Şimdi işte arkadaşlarım bunu düşünmesi lazım. Benim mezun olduğum bölüm sadece yurt içinde benim gibi on binlerce, yüz binlerce mezunla mücadele edebileceğim ve düşük üretim kapasitesinden dolayı, düşük alım gücünden dolayı işsizlik çekebileceğim bir bölüm mü? Yoksa benim mezun olduğum bölüm, aldığım eğitim yurt dışına hizmet verebileceğim, bana yeni vizyonlar katabilecek bir bölüm mü? Bunu düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki böyle değilse üniversite bölümünüzü bırakın gidin bir yerde çıraklık yapın da demiyorum. Üniversite olsun abi. Üniversitenizin C V'nizde olması her zaman sizi diğerlerinden farklılaştırır. En azından üniversite mezunu değilim ezikliğini görmezsiniz. Ki ben şunu çoğu yerde gördüm. Ee, insanlar çok başarılı olabiliyorlar sektörlerinde, yaşamlarında. Ama üniversite mezunu değillerse bu eziklik bir şekilde, bu e, insanın moralini bozan e, psikoloji ömür boyu onu devam ediyor. Böyle olmamanız lazım. Yani üniversite mezunu olmasa bir cepte olmalı. Ama sadece problem burada zaten ayrışıyor. Sadece üniversite mezunu olmak sizin bir yere atanmanız, sizi birilerinin alıp bir yere götüreceği anlamına gelmiyor. Size böyle bir pasaport vermiyor her yerde, her sektörde, kendi sektörünüzde, işte dünyada sizi farklı bir statüye koyacak e, pasaportu vermiyor size. Sizi farklı bir yere yönlendirecek, diğerlerinden ayrıştıracak daha çok detay bulmanız lazım. Daha çok önlem almanız lazım. Kendinizi geliştirmeniz lazım. İşte bu noktada Online eğitimler devreye giriyor zannederim. Çünkü yurt dışında şöyle bir kavga var arkadaşlar. Türkiye'ye bu henüz yansımadı ama online eğitim üniversiteleri bitirecek mi? Online eğitim işte artık kampüslerin boş olduğunu mu gösteriyor gibi bir tartışma var. Şimdi ben birazcık araştırdığımda böyle Amerika'da hem doktora yapan birisi hem Türkiye'de çok yakın ilişkileri olan birisi olarak piyasayı takip ettiğimde şunu anlıyorum. Kampüsler devam edecek abi, sorun yok. Ama online eğitimlerdeki detaylar, online eğitimlerdeki kendinizi geliştirme olasılıkları, kendinize aynı böyle bir yazılıma WordPress kurduğunuzu düşünün. WordPress kullanan arkadaşlar vardır. Nasıl pluginler eklersiniz, yeni özellikler pıt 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 diye böyle kütüphaneden seçerseniz yeni özelliklerle altyapınızı geliştirmeye çalışırsınız. İşte bu olay da bu yeni skill'ler katmak da online eğitimlerle kendinizi, kendi branşınızı geliştirmek, kendi odaklandığınız alanda, niş alanda bir şekilde diğerlerinden farklılaştırmak size hep ön plana çıkartacaktır. Arkadaşlar, söylediklerim çok net. Söylediklerim çok basit ama gerçekten hissetmeniz, benimsemeniz gereken doğrulardan oluşuyor. Sizin gibi okuyan, sizin gibi mezun olan olacak on binler, yüz binlerce genç var. Bunlardan nasıl ayrışacaksınız? Bölümünüzü seviyorsanız bölümünüzde nasıl ayrışacaksınız? Bölümünüzü sevmiyorsanız bölüm bir şekilde devam ederken size üniversite diplomasını verirken ne tarafta odaklanacaksınız, ne tarafa yol bulacaksınız? Bunu geç olmadan fark etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Geç olduktan sonra hele ki özellikle Türkiye'deki sosyal hayatında ailenizden iş bul diye baskı görürken, sadece sigortalı olsun yeter ki iş bul diye baskı görürken, sadece memur ol yeter ki maaşın sabit yatsın diye baskı görürken, hadi evlen çocuk yap, hadi artık e, askere git ondan önce bir şekilde hayatını kur, hadi artık ev al, hadi artık krediye gir döngüsüne kendinizi kaptırmadan o üniversiteli olmanın ve üniversite sonrasındaki kısa bir iki senelik alanda ne yaptınız yaptınız. Onun dışında o sarmala girdikten sonra, o sosyal hayatın sarmalına girdikten sonra kendinizi o döngüden bir daha kurtarmak için çok devrimsel değişiklikler yapmanız lazım ki bu da hayatınızı alt üst edecektir. O duruma düşmemek için geç kalmadan hareket etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, umarım kısa bir şekilde, özet bir şekilde size bu konuda düşüncelerimi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Lütfen videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın ki diğer videolarda birlikte kafa açmaya devam edelim. Sevgiler, saygılar.